Arda kal.
Ne Arda'sı amına koyayım, Arda öldü.
Aa Sezer'miş bu. Arda ölmüş.
Yatağın üstüne yatağın altına gir. Gel gel en dibe gel, en dibe gel, en dibe gel.
Oğlum ben Arda yaşıyor sandım.
Lan yok manyak mısın? Arda ölmüş amına koyayım. Bir çıktım Arda'nın kafası gözümün önünde.
Yazık garibim.
Burası şimdi nasıl çalışıyor bana onu anla. Neye göre?
Ben buna kafa atacağım.
Hayır kafa at. Kafa atayım mı? Kafa atayım mı? Kafa atayım mı?
Kafa atsak birkaç kere düşer aslında.
Tek atayım. Tek atıyormuş.
<laughs>
Tek atıyormuş. Tek atıyormuş.
Salak herif, salak herif, salak herif.
Hop selamünaleyküm.
Selam kızay. Hop elleyeceğim. Hadi gidelim.
Kanka bu arada bak. Benim kafa şey oldu. Ben Arda'nın kafayı oraya koydum.
Geliyor geliyor.
Nasıl geliyor? Oğlum nasıl geliyor? Ha.
Ya yok.
<laughs>
Arda öldü mü? Ya <laughs> öldü bu. Bu lavuk niye her boku ölüyor ya?
Ben öldürdüm kanka. Başka ne var?
Kanka çok para harcayamayacağım. O yüzden şu Arda'yı geri koyup bir tane de bomba alayım ben.
Arda'nın kafa nerede? Aa, bu ne? Kanka siktir et. Ben bu iki enayiyi öldürdüm. Bunlar şimdi.
Zaten insanlığın göt değil.
Selam kızay.
<laughs> Aha aha.
Sen İnsanların götlerisin direkt.
Dır dır yapıştırdım yapıştırdım. İpneyi yapıştırdım.
Lan ne oldu bana?
<laughs>
Hayır o şey basın tut. Yap şey sağlı bırak lan.
Bırak.
Ya benim ben aldım oğlum.
Bırak. Bana ne kanka?
Ya sen mal kendini patlattı.
Tam falan yok tamam.
Ya oğlum onu ben almıştım ya sen.
Alabiliyorsan al kardeşim.
Kuralları kuralları.
Şiddete bakalım. Batu sen araba sen de dedim bir kere kardeşim.
Araba bende değil.
Öyle oğlum öyle süre
Terbiyesiz. Bomba atacağım kafasına.
Orada bir şey var.
Kafasına bomba atacağım, haberi yok amına. Bu elimde bomba var amına.
Yapma yapma yapma.
Oğlum Sezer 4000 dolar gel. Yani sırf arabayı taşımam için bahaneler var.
Alaka.
Hiç. Yaratık nerede amına? Ha batıyor bırak. Orada batıyor. Tut tut kapıyı tut.
Ey WhatsApp nigga.
Sezer. Burada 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 kapının önünde oğlum ha kapı. Geliyor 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 geldi. Tamam. Kapıyı kırdı.
Benim de canım gitti senin yüzünden ama. Ne oluyor? Ha.
Oğlum FETÖ'cü ilan edildi ben sana. Benim
Kanka klas adam yazdığı mesajı görmedin galiba. Bunu biz şeyde bota ayarladık. Senin mesajları otomatik bot siliyor. Biz etik olmayan her şeyi... Aa, dur, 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 burada, burada, burada.
Ya ben bunların kafatasını...
Olsun. Otogarda Tuğra'ya. Fake.
Batu'yu yemeyeceğim diyor.
Obaley.
Sanki yaşıyor ama deli herif ya.
Oba. Chat'i gördün mü? 3 kişi kanka Arda'ya girmek.
Herkes bir arada.
Hadi iki.
Salak yaşamana. Ama görüyor şimdi.
X, X, X şaka yaptım, tamam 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 dur.
Neyine söyleyeyim ki ama hareketlere bak.
Hani abone hedef sayımız belli oluyor arkadaşlar artık.
Görmedin, görmedin.
Elimde hiçbir şey yok.
Bu ne kanka?
Bana vurmazsınız diye düşünüyorum.
Kanka bana da vurma sana. Bak benim de elim. Herkes...
Aldın mı oto gel.
Kanka.
Ah! İtemimi kaybettim.
Oğlum araba sanırım.
<laughs> Lan aşağı.
Oğlum aşağı kaydım ya.
Aşağı kaymadım. Tokat da al. Tokat da al. İleri gitmiyorum ki oğlum.
Neyse
İlk turu ben taşırım, ikinci tur elimi bile sürmem. Üçüncü tur da sürmem, dördüncü tur.
tamam tamam okey. Abartma, sana koruma. O ne kardeş?
1400 dolar gel. 1400 dolar.
Ya bu map'ten nefret ediyorum ben ya.
Altaylardan.
Gelin sola doğru gidelim.
Altaylardan. Altaylardan.
Sezer yine gitti, geliyor. Aa Sezer bu ne?
Bu ne kanka?
Arda tutsana, Arda tutsana. Bırakın. Bırakın yeter artık.
Ya bırak.
Bıraksana.
Bak dur dur dur. Ah! Lan bırak beni.
Tutun bırakma bırakma. Bana şey öyle.
<laughs> Sen cezalısın kardeşim.
Ya biz de salak adamlar dur.
Sen cezalısın. Ben avcının önüne atayım da sen gör. Bu da yok.
Oğlum lazer ışık.
Ha salak herif seni. Lan ne oluyor? Hipnoz oldum.
Kanka
Oh no.
şu arkada bir şey daha var. Bir saniye. Burada bir şey daha vardı.
Ah lazeri kafamı çarptım yanlışlıkla ya. Almaya çalışıyorum. Bitti ama Allah salak şeyde el devrildi. Oğlum 15K yapmışız beyler.
Yok yok gel devam ya. Devam devam. Biraz daha topla.
Hop. Merhaba kanka.
Arda elindeki beyzbol sopasını bırak.
Bırakıyorum bırakıyorum.
Tamam, son anda silahı iyi yönlendir. Kanka yaptığın büyük boşluk bu arada.
Çok iyi. Bak işine kardeşim.
Yok bırak.
Bak işine kardeşim.
Aha.
Allah.
Oğlum.
Kafayı yemiş kanka silah.
Silah. Benim canım olsun.
Ölüyorum ölüyorum. Tamam bırak.
Öleceksin kanka, biz o beyzbol sopasıyla vururken iyiydi.
Tamam. Hadi, hadi vur kanka hadi. Hadi bek hadi dur hadi.
Sen ne yapıyorsun burada bebişim? Ha?
Hadi gidelim kardeşim. Ya ne yapmaya çalışıyorsun?
Arda ban yapmadım.
<laughs> Arda niye öldü oğlum? Benim amacım sesleri öldürmek.
Arda'nın bir canı vardı. Arda'nın... Oğlum mal mısın? Benim canım full.
Yapma be.
Ananı
Salak. Salaksın. Salaksın.
<laughs> Kanka zamanlama ya yerde yapmadım.
Eşek herifler ya. Eşek herifler ya.
Allah'tan bomba alabiliyor hala. Baksana.
Bunda el kol yok ya.
Arda. Vallahi ben seni öldürmek istemedim. Gördüğün gibi Batu öldürdüm.
Gün gelir döner. Döner et döner tavuk. Tavuk döner.
La Batu. Oğlum.
Sesler gelme.
Hey baby.
Ya niye geri geldin oğlum? Ben de dedim herhalde bitirmeye gidiyor.
Oğlum hala sıkıyor, hala sıkıyor.
Arda'nın cesedini yemledim. Oğlum öleceksin, gitme.
Ya Allah. Dur. Ya Allah. Geliyorum. Gördün mü Doge'u? Doge'u gördün mü?
Az kalsın ikimiz de geberip gidecektik bak.
<laughs> Doge'u gördün mü kardeşim?
Bu hala geliyor.
Oğlum manyak mısın lan sen? He? Puh.
Mal.
Beyler sesim geliyor ama.
Geliyor geliyor.
Geliyor kardeşim.
Allah belanı. Çöp muamelesi gördük ama. Nefret ediyorum sizden var ya.
Aha en sevdiğim yer, en sevdiğim yer, en sevdiğim yer, en sevdiğim yer. Bu ne?
O ne öyle?
Oh var mı burada pat?
Oo, bu çok iyi.
Kanka ben bunu denemek istiyorum. Dur dur dur, şunu denemek istiyorum.
Yapma yapma yapma.
Ufak ufak problemler oldu.
Şunu denesene.
Kanka o kaç para? Yapma, sıkma bana, ben ne yaptım da bana sıkıyor?
Pardon.
Ya oğlum siz salak mısınız nesiniz ya?
Aa!
Kaç para bu?
Dur dur.
Alamıyoruz da 34 kaymış. Çok iyi. Araba nerede? Araba olması lazımdı burada. Gel.
Kanka bir canım var dur.
<laughs>
Beni biri arıyor. Beni biri arıyor dur. Bekle arkadaşlar.
<laughs> Batu sana hediyem var. Kanka sana hediyem.
Arda gene mi öldü?
<laughs>
Ya oğlum.
Kanka bu nasıl çalışıyor? Bu nasıl çalışıyor?
Bunu arabaya takmamız lazım. O çok güçlü bir şey. Biz beraber kaldıralım, şuna koyalım gel. Aha iyi izle şimdi.
Oğlum <laughs> manyak mısın?
Oğlum yapma dur.
Oğlum mükemmel bir şey bak.
Bomba yok mu ya? Bomba alalım.
Öldün mü lan?
Güzel. 25 canım var.
Bu ne? Al lan. Oğlum bana yapıştı bu. Aa Batu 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 sana bak.
Oğlum sen niye havada uçuyorsun? Geldin Arda.
Kanka dur yayın linkini atıyorum arkadaşa bekle.
Arda bana bak bana bak. <laughs> Oğlum kurtar.
Soru atsanıza ben de yere atayım.
Bana attım. Bana attım.
Kurtarayım mı seni?
Dur oğlum dur lan dur lan. Ben kurtulmak istemiyorum şu an. Hoşuma gitti. Al kapatırım istesem. Anladım bu arada bak Batu.
Oğlum o niye? Oğlum Arda öldü.
<laughs> Arda nasıl? <laughs> Ya koy şunu tekrardan.
Oğlum yazık lan bu adama.
Eksi 2K gitti amına. Bomba yokken. Orada ne?
Ne yapıyorsun Arda?
ごめん、天内。お前のために怒ってない。
Silah rastgele fırlattım silah başına sana.
Ya kardeşim Allah belanızı yeter daha.
Kanka biz bilerek yapmadık bu arada.
Arkada OBS açtım, klip çıkarsa benim sahneleri de koyarım araya diye. Ölüp ölüp duruyor ama.
Oğlum yayın tekrarından baksana kliplere salak herif.
Yok kanka şeyde ya dur dur dur.
<laughs>
Allah belanı ver. Kanka şimdi şey ben bunu yatıyorum YouTube'a yükleyeceğim zaman tekrar kaydetmem gerekiyor. Yayın tekrarları şeyde oluyor da indirmek için OBS'ten baştan kaydetmem gerekiyor.
Evet.
Bir de Sezer bazı korku oyunlarını korkak oynadığı için
Dur canlandığı gibi bunu patlatacağım.
Çıkar vallahi oyundan çıkar, yapmayalım bence daha fazla. Oğlum ama
Hello motherfucker.
bu sadece yere düşüyor, bunu seviyorum.
hepiniz.
Oğlum biz parayı burada yedik ya.
Harbi. Bu ne? Bu ne yedik ha?
Oğlum alacak bir şey kalmadı.
Aa can alalım dur dur can alalım benim bir canım var.
Al al. <laughs>
<laughs>
Özür dilerim. <laughs> Oh, tutturamadım.
Zorbalık. Zorbalık dediğim şey bu ya abi.
Dur dur. Bu sefer harbi lazım olacak bir şey alalım. Şu lazım olacak bize ileride.
Kanka can.
Yok yok, canı bir şekil.
Can da lazım olacak.
Bak canı sen satın almazsan elinde tutarken E'ye spamlarsan eğer oluyor bug'la. Satın almana gerek kalmıyor. Oğlum yapma yapma, yok daha yapma. Alacak bir şey kalmadı. Günaydın Arda. Hayır.
Aa, alo.
<laughs>
Lan oğlum ne yapıyorsunuz oğlum?
Kanka dur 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 dur.
Kanka dur sana yapmadım sakin.
Dur amına koyayım ben ya dur.
Bu ne lan?
Kanka o çok manyak bir şey. O çok manyak bir şey. Dur. Oğlum.
Hak ettin mi hak etmedin mi söyle şimdi bana.
Arda kendisini öldürsün, alacak hiçbir şey olmasın.
Hak ettiniz mi hak etmediniz mi? Söyle, söyle kanka hak ettin mi hak etmedin mi? Hak ettiniz mi hak etmediniz mi? Söyleyin lan. Söyle hak ettin mi hak etmedin mi? Adam gibi.
Yavşak ya. Oğlum benim.
Erkek adam bunu yapar mı kardeşim?
Abi benim ölüm yok. Benim ölüm yok.
Hak ettiniz mi hak etmediniz mi? Adam gibi. Sezer'in cesedini bulamıyorum ama ben.
<laughs> Oğlum senin ölün nerede?
Benim ceset yok.
Birinin kafası var, diğerinin kafası yok.
Benim ceset yok.
Yani nerede?
Benim ceset yok. Aa şu arkasında lan. Sol tarafında. Yayından duyuyorsan sola dön salak.
Kardeşim deli edeceğim zaten. Koy bari ha.
Oğlum dur, hazır canlandırıyorken ikimizi birden canlandırsın.
Kanka nerede diğerinin kafası nereye gitti?
Salak. Bak önünde önünde görme önünde.
Oğlum buraya gitmiş. Burada ne iş var burada kafa?
Salak herif ya. Salak Arda, ne alacağız şimdi? Paramız mı var?
Alırız alırız bir şey. Kanka adam gibi söyle ödeştik mi ödeşmedik mi?
Kanka ödeştik de ne alacağız? Parayı burada bitirmemeliydik ki şunu alalım ya.
Vardır. Gel. Aa 3 ay gel.
Oğlum hiçbir şey yok. Al onu.
Gel gel. Sezer kardeşim lütfen bir daha böyle zorbalıklara başvurmayalım olur mu?
Hani işin kötü yanı da hiçbirimizin canı yok şu an.
Sezer. Gel. Sezer sarılalım gel sarılalım bitsin. Bitsin bu şey.
Gönder lan.
Ya oğlum ne deli değişik adamlar.
Dur ben de can almam lazım.
Abi gidin elinize can alın bir tane.
Oğlum sen de başını Allah şaka.
Kardeşim
Ya!
Why so serious?